Yani insan bunları duyunca arkadaşlar dünyadan kadar soğuması lazım ya. Dünyanın zevk sefası da yok. Mutluluğu da yok. Dünyanın huzuru da yok. Ancak dünya mel'unetün diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte. Dünya melundur, lanetlenmiş. Ve melun mâ fîhâ illâ zikrallah. Dünyanın içindekiler de lanetlenmiş. Kim? İnsanı insan hepsi melundur diyor. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Rabbani size beyan etmiş, açıklamış bu hadis-i şerifi. Ancak illa zikrallah, illa zakirallah. Orada mastar bir manası faildir orada. İlla zakirallah. Allah'a zikredenler, gönülden ihlasla zikredenler onlar müstesna. Ama yemiş, içmiş, namaz yok, ibadet yok, Allah yok hayatında, kitap yok, laf çok. Bunlar melundur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Melundur. Ancak Allah'ı zikreden, orada zikir sadece tesbih çekmek değil işte. Namaz da zikirdir değil mi? Yemekte dualar da var, onlar da zikirdir. Ondan sonra yürürken o zikri var. Mesela geçen çarşıda bir kardeşim de demişti bana onu. O zaman aradık, dün buldum onu. O hadis-i şerif buldum onu, bir yerden geldi bana. Çarşıya, pazara mecbur gidiyorsunuz. Çarşıya, pazara gidince tabii kadınlar gitmemesi lazım. Gitmesin kadınlar. Kadınlar göndermeyin sakın. Çarşıya, pazara göndermeyin. İlla alışveriş yerinden bir şey alacaksa yanına götürsün, muhafaza edersin. Sesini duyurma. Yüzünü açma. Aman dikkatli ol. Gibisinden muhafaza etmeye çalışsın. Allah'ın emanet çünkü sana bu. Olma çarşı, pazarda çok ahlaksızlıklar oluyor. Kalabalık oluyor. Çok sürtünmeler oluyor. Yani insan tabii ailesini bilir, biliyorsun ki başında sen gittin pazara, adam geldi, sürttü gitti veya da kadın değdi gitti. Ama senin de hanımına böyle dokunacaklar. Bunu bile bile insan hanımını çarşıya, pazara, markete gönderiyorsa yani bu adam nedir? Hanımını kıskanmayanlar, hoca ben çok kıskanıyorum. Geç o işi lan. Kıskanmak İslam'a göre olur. Sana bana göre olmaz. Geç o işi. Edebiyat yapmanın bize yeri değil dünya arkadaşlar. Allah'ı dinleme yeri burası. Biz Allah'ı dinlemeye geldik. Resulullah'ı dinlemeye geldik. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erkekler evin geçimiyle sorumludurlar. Kadınlar değildir. Kadın ne işi var çarşıda pazarda? İşte onu o zaman hanımını kıskanmamaya giriyor o zaman. Kıskanmayan hanım nedir İslam usulüne göre? Diyorsun ya, çok haramdır ya. Çok tehlikeli arkadaşlar. Kabire gireceğiz. Bunlar hepsi sorulacak bize bunlar. Onun için yani bu kadar ahiret böyle dehşet varken, ahiretin halleri korkunçken umursamazca bir hayat yaşanmasın ne olur ya.